Herkese merhaba, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Stepn'da aktivasyon kodu bir türlü alamıyorum. Nasıl alacağız? Adım adım göstereceğim şimdi. Neden alamıyoruz? Çünkü günde artık iki bin adet aktivasyon kodu çıkıyor. bin adet Discord üzerinde, bin adet Telegram üzerinde. Öncesinde geldim Discord'larına. Açtım. Burası Stepn Discord'u. Aktivasyon kod bölümüne geldim. Burada aktivasyon kodu için bir link var. Tıkladım buna. Saat on altı sıfır sıfırda dağıtıyorlar biner adet kodları. Türkiye saatiyle on altı sıfır sıfır. Discord'daki linkini açtım. Ardından Telegram'a geldim. Aktivasyon kod sabitlenen mesaja tıkladım. Burada da bir link var. Ona da tıkladım. Onu da açtım. Saat on altı sıfır sıfır olmadan bunları hazır ettim. Bekliyorum. on altı sıfır sıfır olduğu gibi ben robot değilim butonlarına basacağım ve aktivasyon kodlarını almaya çalışacağım. Bakalım alabileceğiz mi? Ben de sizinle beraber deneyeceğim burada. on altı sıfır sıfır oldu. Ben robot değilime bastım. Buradan da bastım. Kod kalmadı dedi. Sayfayı yeniliyorum. Bir daha yeniliyorum sayfayı. Ben robot değilim. Kod kalmadı diyor. Tekrar tekrar deniyorum. Gördüğünüz üzere bir tane kodu aldım. Herkes kapış kapış almaya çalışıyor bu kodları. Türkiye saatiyle tam on altı sıfır sıfırda Discord'larında aktivasyon kod yazan kısma geliyorsunuz. Burada gördüğünüz linke tıklıyorsunuz. Bunu açıyorsun. Bekliyorsun. Ardından Telegram'ına geldin. Buradaki bunların paylaştıkları buradaki linke tıklıyorsun. Bunu da açtım, bekliyorsun. on altı sıfır sıfırda az önce gösterdiğim gibi ben robot değilime basıyorsun ve kodu kullanıyorsun. Arkadaşlar bu kod da size hediyemiz olsun. İlk gelen bu kodu alabilir. Herkese izlediği için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımızda birden fazla Stepn ile ilgili video var. Merak ettiklerinizi o videolardan da öğrenebilirsiniz. Abone ol butonuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Aklınıza takılan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.